Benim dinim doğru mudur, değil midir? Bu soruyu kendimize sorduktan sonra Kur'an-ı Kerim'de cevabını aradığımız zaman Beyyine suresi 5. ayette Allah diyor ki, bak Allah diyor ki işte doğru din budur diyor. Hangisidir? Muhlisine lehu'd-dine hunefa. Dini Allah'a has kılacaksın. Yalnızca Allah'a ibadet edeceksin. Allah'tan başka dini olarak yardım istemeyeceksin. Ondan sonra ve yuqimuna salata ve yu'tu zekata ve zalike dinul kayyime. Onlar namazı kılarlar, zekatı verirler. İşte doğru din de budur diyor. Yani kayyim olan, ayakta olan Allah'ın kabul ettiği din hangisiymiş? Yalnızca Allah'a ibadet etmek, dini Allah'a has kılmak, namaz kılmak, zekat vermek. Demek ki namaz kılmayan adamın, zekat vermeyenin adamın dini tas tamam doğru değildir. Bakınız Allah söylüyor. Zâlike dinul kayyime. Kayyim demek ayakta olan. Ayakta olan din, namazı kılınan, zekatı verilen dindir. Bakınız şu anda işte tahıl üründen zekat dönemindeyiz. Fıstıklardan zekat dönemindeyiz. Yeryüzü, gökyüzü Allah'ındır. Elimizdeki tarlalar, mal ve mülk hepsi bir emanettir. Allah bunları geçici bir süreliğine bize verip bizi bunlarla imtihan ediyor. Bundan dolayı Allah ne diyor? وَفِي أَمْوَالِكُمْ حَقُّ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. Sizin malınızda mahrum olanların, fakir fukaranın ve sizden isteyenlerin hakkı vardır diyor. O hak kimindir? Asıl toprak sahibi Allah'tır. Allah da o hakkı benim kullarıma, fakir olanlarına verin diyor. İşte değerli Müslümanlar, işte doğru din namazı kılınan, zekatı verilen dindir. Namaz kılmayan bir adamın, zekat vermeyenin bir adamın dini eksiktir. Bunu da unutmayın. Nerede geçiyor? Kur'an-ı Kerim Beyyine suresi 5. ayete geçiyor. Sizler de bakabilirsiniz. Rabbim bizleri dini Allah'a has kılan, dosdoğru namaz kılan, zekat veren kullarından eylesin. Amin.